Anadolu sevgisi. Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde. Kanlar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarımdan mı değil denizde. Hele bir ekinler ekilsin de gör. Görmedin sen bizim mavi suları. Karlar eriyince kırar yuları. Köpük olur beyaz, sel olur sarı. Hele taştan taşa dökülsün de gör. Sen bizim köyleri görmedin ki hiç. Yolları toz, çamur, evleri kerpiç. O kirli kabukta, o en temiz iç. Hele bir yakından bakılsın da gör. Anlamaz bilmezsin sen bizim halkı. Sevgiyi bulasın yakına gel ki. Kalıplar gerçeği göstermez belki. Gönül perdeleri sökülsün de gör.